Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhabalar arkadaşlar, Ders izleyine hoş geldiniz. Ben Adem Hocanız. Kenarortayda bugün öğretici test ikimizi çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. ABC üçgeninde AD uzunluğu DC uzunluğuna eşit, BE uzunluğu EC uzunluğuna eşit. Orta noktalar arkadaşlar D ve E noktası. Aynı zamanda AB uzunluğu 30, bir de BF uzunluğunun iki katı FD uzunluğuna eşit. Yani biz şuradaki uzunluğu arkadaşlar x dersek BF uzunluğuna, şuradaki FD uzunluğu 2x'e eşit olacak. EF uzunluğu kaç santimdir? Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Dikkat ederseniz burası orta nokta, burası orta nokta. Ben şu C noktasından AB'ye bir orta nokta indirirsem arkadaşlar, yani kenarortay inersem, burası 15 santim, burası 15 santim olacaktır. Aynı zamanda 90'dan kenarortay indiğimiz zaman bu uzunluklar hep birbirine eşitti. Şuna da bir isim vermemiz gerekirse burası da G noktası olsun. GC uzunluğu da 15 santimdir. Şurası ağırlık merkezi olduğundan dolayı kenarortayların kesim noktası 1'e 2 oranında paylaşacağız. Burası 5 santim. Burası da 10 santim olacaktır. Şimdi bir de kenarortayların kesim noktası 1'e 2 oranında paylaştığından dolayı kenara 1 birim, köşeye 2 birim. Şu FD uzunluğunun 2x'inin x'i burada, x'i de burada olacak. Çünkü köşeye olan uzunluk 2x olur. Kenara olan uzunluk 1x olur. Şimdi burada da şunu elde ettik. Aslında şuradaki üçgene dikkat ederseniz arkadaşlar, E noktası orta nokta, F noktası orta nokta oldu. Orta noktalar birleşirse şu uzunlukla şu uzunluk birbirine paralel olacak. Ve bu uzunluğun yarısı FE uzunluğuna eşittir. Onun yarısını aldık ve FE uzunluğunu bulduk. Çünkü orta tabandır. Orta tabanda şöyle bir özelliğimiz var. Bu kenarın orta noktası bu kenarın orta noktası birleşirse bunlar birbirine paralel olur. Ve bu x olduğu zaman bu 2x olur. O yüzden biz de onu 2'ye bölerek FE uzunluğunu bulduk. Doğru yanıtımız 5.
ABC üçgeninin ağırlık merkezi G noktasıdır ve KE 5 santime eşittir. Şu uzunluğumuz 5 santim. AK uzunluğumuz kaça eşittir? Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. G noktası ağırlık merkezi olduğundan dolayı ağırlık merkezinden geçerek kenara inen uzunluk ortadan ikiye bölecektir. Yani şu uzunlukla şu uzunluk eşit. Aynı zamanda bu 90 dereceden indiğinden dolayı şu uzunluk da eşit olacaktır. O yüzden biz şu uzunluklara şöyle yapalım. Şuna 2x diyelim. Bu da 2x olsun. Şimdi 2x dememizin sebebi şu. Şimdi G noktası ağırlık merkezi olduğundan dolayı şu uzunluklar birbirine eşit. Orta nokta. Aynı zamanda şu uzunluklar da birbirine eşittir. AE uzunluğuyla EC uzunluğu ve şuradaki uzunluk bizim için 2x'e eşit. Şimdi burada şunu yapmamız lazım. Şimdi şunlar birbirine paralel olduğundan dolayı şu uzunluklar birbirine paralel, orta noktaların birleşmesiyle oluşmuş. O yüzden şu uzunluğumuz bizim 5 santim ise buradaki 2x dediğimiz şu uzunluğun 10 santime eşit olması lazım. X de 5'e eşit olacaktır. Şimdi x 5'e eşit olduğundan dolayı yine şuradaki değerimiz 10'a eşit ve şuradaki uzunluk da yine orta noktaların birleşmesinden dolayı birbirine eşit olacak. Şimdi x'i 5 bulduktan sonra şu uzunluğumuz bizim totalde 10 santim. 2x'in değeri çünkü 10'a eşit. Ağırlık merkezi kenara 1 birim, köşeye 2 birim olduğundan dolayı toplamda şu G ve A arasındaki uzunluğumuz bizim 20 santim olacak. Bu da orta noktaların birleşmesinden dolayı aslında şuradaki noktadan aşağıya olan nokta birbirine eşit olacağından dolayı toplam 30 santimi 2'ye böldüğümüz zaman 15 santim 15 santim olmalı. Şurası 10 santim olduğundan buraya 5 santim kalır ve şuradaki uzunluğumuza da totalde 15 santim kalacaktır. O yüzden aradığımız doğru seçeneğimiz Ceyhan seçeneği. Üçüncü sorumuz ABC dik üçgeninde G ağırlık merkezi, BAG açısı 45 derece ve AG uzunluğu 2 kök 2. BC uzunluğu kaç santimdir? Şimdi G noktası ağırlık merkezi olduğundan dolayı şu uzunluğumuzu uzatırsak Kenara 1 birim, köşeye 2 birim uzunluğunda uzunluk dağıtımı olacağından dolayı ağırlık merkezinde şuradaki uzunluğumuz kök 2'ye eşit. Aynı zamanda şurası da kenarortay olacaktır. Şimdi şuradaki açımız 45, 90 derecelik açımız var. O zaman şuradaki açımız da 45 olacaktır. Bu üçgen özel üçgen olduğundan dolayı hipotenüs uzunluğumuz 3 kök 3 ise şuradaki uzunluklarımız 3 santim. Eşit olduğundan dolayı buradaki uzunluğumuz da 3 santim olur. Aradığımız BC uzunluğu toplamda 6 santimdir. Doğru yanıtımız Adana. Dördüncü sorumuz GABC dik üçgeninin ağırlık merkezi ve BH uzunluğu 30 santim. Aynı zamanda HC uzunluğu 18 santim olduğuna göre GH uzunluğu kaç santimdir? Şimdi şu 90 dereceden ağırlık merkezinden geçecek şekilde bir uzunluk çizersek bu kenarortay olacaktır. Ve BC uzunluğunu ortadan ikiye bölecek. Normalde BC uzunluğu totalde 48 santim, 24 santim, 24 santim paylaşacağından dolayı şu uzunluğumuzda 6 santim kalır. 30 dediğimiz uzunluktan da 24 santim kalacaktır. Burası 24, 24 şeklinde paylaştı. Aynı zamanda A noktasından şuraya kadar olan uzunluğumuz da yine 24 santim olacaktır. Muhteşem üçlü vardır. Ve 1'e 2 oranında paylaştıracağız bu 24'ü de. Burası 8, burası da 16 santim olur. Şu üçgende, küçük üçgende şuraya x deyip Pisagor yaparsak 8'in karesi 64 eşit olacak 6'nın karesi artı x'in karesine. 36'yı bu tarafa atarsak 64'ten çıkartırsak 28 eşittir x kare. Her iki tarafın karekökünü aldığımız zaman x kök 28 eşit olur. Kök 28 de 2 kök 7'dir. Doğru yanıtımız arkadaşlar Bursa seçeneği olur. Beşinci sorumuz ABC dik üçgeninde G ağırlık merkezi, AB uzunluğu BC uzunluğuna eşit. Yani şu açılarımız aynı zamanda 45 derece olacak. Çünkü B açısı 90 derece. AC uzunluğu 15 santim, BD uzunluğu 12 santim olduğuna göre GD uzunluğu kaç santimdir? Şimdi burada şunu yapacağız arkadaşlar. Şu B noktasından ağırlık merkezinden geçecek şekilde bir uzunluk çizersek 15'i ortadan ikiye böleceğiz. Yani burası 7,5, burası da 7,5 santim olacak. Aynı zamanda şu uzunluğumuz toplamda 7,5 muhteşem üçlüden dolayı. Bir de ağırlık merkezinden dolayı 1'e 2 oranında paylaştırırsak burası 2,5, burası da 5 santim olur. Şimdi aynı zamanda muhteşem üçlüde şu 3 uzunluk birbirine eşit olduğundan dolayı şuradaki açımız da 45 derecedir. Çünkü şurada bir ikizkenar üçgenimiz var. Aynı zamanda şurası da yine 45 derece olacak. Ve şuradaki AC uzunluğuyla BD uzunluğu birbirine paralel olduğundan dolayı şu açıyla şu açımız iç ters açıdır. Burası da 45 derece olur. O zaman şurası totalde 90 derece olacaktır. Şurada muhteşem, daha doğrusu Pisagor yaparsak özel üçgenimiz var. 5, 12, 13 özel üçgeni. Yani şuradaki aradığımız uzunluk 13 santimdir. Doğru yanıtımız Denizli. Son sorumuz ABC üçgeninde AD uzunluğu DB uzunluğuna eşit. G ADC üçgeninin ağırlık merkezi. DG uzunluğu 3 santim ve DG BC'ye paralel. Şunlar birbirine paralel. BC uzunluğu kaç santimdir? Şimdi G noktası ADC üçgeninin ağırlık merkezi olduğundan dolayı şu uzunluğumuzu uzatırsak burası da 1,5 santim olacak. Çünkü kenara 1 birim, köşeye 2 birim şeklinde ağırlık merkezi paylaşım yapıyor. Ve aynı zamanda şurası da kenar ortay olduğundan dolayı kenarları ortalayacaktır. Ve dikkat ederseniz şurası D noktası bu kenarı ortadan ikiye bölmüş. Aynı zamanda şurası da ortadan ikiye bölmüş. Şunlar birbirine paralel. Aslında şu BC uzunluğu şuradaki uzunluğun yarısı buraya eşit olduğundan dolayı bunu 2 ile çarparsak totalde bu uzunluk 4,5. 2 ile çarptığımız zaman aradığımız şu BC uzunluğu 9 santim olacaktır. O yüzden doğru yanıtımız Denizli. Evet arkadaşlar, bugün de kenarortayla ilgili sorularımızı bitirdik. Bir sonraki videoda yine devam edeceğiz. O zamana kadar arkadaşlar bizi takip etmeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.